Merhaba, ben Yağmur. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, bugün arkadaşımın doğum günü var. Doğum günüsüne hazırlanıyoruz. Ve ayrıca küçük bir açıklama. Ee, şimdi şöyle ki
Ses konusunda bir sıkıntı yaşıyorum. Ee, zaten fark etmişsiniz telefonla alakalı
sinizdir. Bunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü telefonum biraz eskidi. Ee, o yüzden ses sıkıntısı
olduğunun bu yüzden olduğunu düşünüyorum yani.
zaten çok kez suya falan da düştü. O yüzden de olabilir. Yani çok şey yapamıyorum. Ne olduğunu anlayamıyorum
Ama ses konusunda sıkıntımız var ve telefon yüzünden.
büyük ihtimalle. Ee,
Yine de izliyorsanız da çok teşekkür ederim.
ederim. O zaman e, kombinim hazırdı zaten ama saçlarım ıslak. Duştan yeni çıkmıştım. Saçlarımı kurutalım ve ardından hazırlanmaya hızlıca başlayalım. Çünkü zamanımız kısıtlı.
Saçlarımı kuruttum ama <laughs> çok
Vardı. Tabii ki de bunları şekillendireceğim. Ee, şimdi o zaman saçlarımı şekillendirelim. Sonra kombinimi hazırlamam lazım. Kombinim tam olarak hazır değil. Evet, genç.
gençlik saçlarımı düzleştirdim. Yani olduğu kadar. Ee, şimdi size kombinimi göstereceğim. Şimdi
Şöyle ki arkadaşımız şey diye düşünmüş.
düşünmüş. Ee, üstümüze beyaz, altımıza siyah.
Giyineceğiz. Konsept olarak bunu seçmiş. Ee,
O yüzden ben de si- beyaz gömlek, beyaz gömlek ama
şöyle göstereyim. Ütülemem lazım. Ee, siyah etek,
böyle bir şey. Çit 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 çit. Ee, sonra altına kilo.
şort giymek zorundayım çünkü hava çok soğuk.
Ee, sonra işte makyaj falan da yaparız. O şekilde. Ee, şimdi giyinip geleyim. Sonra makyajımı yapalım.
Giyindim.
Nasıl olmuşum bacım? Şimdi tekrardan beraber
e, makyaj yapacağız.
Öncelikle birkaç bir şey anlatacağım. Ee, bugün günüm niyeyse çok düzgün ve normal ilerledi.
Çok mutluyum o yüzden. Çok güzel bir gün bugün benim için.
Ee,
o yüzden kendimi mutlu ve huzurlu
hissediyorum.
Bu şekilde.
Bunu söyleyecektim yani. <laughs> Bunu dağıtalım.
Aa, bunları bağlamam lazım. Tek
başımayım ki evde. Nasıl bağlayacağım acaba?
Neyse ben bunu dağıtıp geleyim. <laughs>
Ya da e, bütün makyajımı yapayım. En son halini göstereyim. Zaten sonra saat
gelmiş falan olur. O yüzden çok
ya beraber gideriz
hatta. Şey yaparız. Yani şey yaparım ben. Ben yaparım bu sefer. <laughs> Siz değil. <laughs> Ee, birkaç tane böyle doğum gününden birkaç
video falan fotoğraf koyarım. Öyle.
Ben biraz acele etmiş olabilirim. Şu an bir buçuk saatimiz var.
Evet. Ve kapatıcımı da
attım bu arada. Ve
şu anda makyajı yaparsam silinecek zaten. O yüzden şu an yapmak istemiyorum
ama şu an ne yapabilirim onu da bilmiyorum.
Bekleyeceğim. Zamanın geçmesini bekleyeceğim kesinlikle. Evet. Bu şekilde.
Evet.
Makyajım bitti. Ee, kombinim. Ee, kombinim de hazır.
Şimdi
arkadaşımın hediyesi hazır.
Ama e, böyle ona iyi ki doğdun notu falan yazmak istiyorum. Bence çok tatlı olur. Hatta hediyenin üstüne yapıştıracağım. Ee,
Gelin onu beraber hazırlayalım çünkü
vaktimiz bol. Ee, biraz erken hazırlandım. Evet, merhaba tekrardan. <laughs> Şimdi şöyle ki görüntülü konuşarak hazırlandığım için size durum
e, arkadaşlarımla güncellemesi yapamadım ama şu
şekilde renkli bir parça eklemek istedim.
Aynı kişiliğim gibi.
Ve
üstüme deri ceket giyme kararı aldım.
Şu şekilde. Ve Kombinin tamamlanmış halini tabii ki de göstereceğim.
bence çok güzel oldu.
Ee, yolda yine beraber gideceğiz. Ee, onun dışında çantamı beraber hazırlayalım.
Evet.
Çantam. Cüzdanım. Cüzdanımı alıyorum yanıma. Ee, rujumu alıyorum. Onun dışında hediye sığar mı sığmaz. Hediye var bir de.
Şöyle göstereyim.
Bakın e, kupa aldım.
Ayrıca şurada minik bir fiyongu var.
Bakın. <laughs> Ben yaptım fiyongu. Ben paketledim yine.
E, kupa var içinde, krem rengi, böyle çok tatlış bir şey.
O şekilde. Bu büyük ihtimalle çantama sığmaz.
O yüzden çantama koymuyorum.
Ee, ayrıca
parfüm getirmiştim yanıma buraya.
Sıkınalım. Evet. Tam olarak
boca ettikten
sonra üstümüze parfümü. Hazırım diyebilirim.
Çünkü gerçekten sanırım hazırım ve şu anda
kırk beş dakikamız falan mı ne var herhalde.
Ya da
evet, öyle bir şeyler. Bakalım. Yine orada vakit geçirdiğim süre boyunca çektiğim videolar olursa,
e, eğer eğer ki arkadaşlarımın da izni olursa o videoları da sizle paylaşmayı çok istiyorum. Çünkü bence çok eğlenceli bir doğum günü olacak ki arkadaşımı da çok seviyorum. İnşallah bu videoyu izliyordur. Seni çok seviyorum. <laughs>
Şimdilik görüşürüz.
Doğum günü mekanına gittiğimiz zaman tekrardan bir durum güncelleme yaparım.
Evet, merhaba. Şimdi eve geldim. Ee, eve geldiğim gibi üstümü değiştirdim. Çünkü hava çok soğuktu. Ee, partisinden döndük.
doğum günü
Çok yorgunum. Yatmak, uyumak istiyorum.
Ee, çok güzel bir gündü.
Eğer ki Elif izliyorsan
İzlediğiniz için çok
teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.